Efendim Ankara'da İşbir Ziraat'teyiz. Yanımda fabrika birim yöneticisi İbrahim Bey var. Önce kendisini bir tanıyalım. İbrahim Bey, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İbrahim Altınok, Giresun Şebinkarahisarlıyım. Ziraat Yüksek Mühendisiyim. İşbir gruba 2017 yılında dahil oldum. Bunun 3 yılı satış pazarlama mühendisliği. Son 2 yılı da fabrika birim yönetici olarak devam etmekte.
Peki efendim, İşbir Ziraat'in kuruluş hikayesinden bize bahsedebilir misiniz?
İşbir Ziraat, İşbir Holding'e bağlı İşbir Sünger Sanayi AŞ bünyesinde 2008'de Ankara'da faaliyetine başlamış bir oluşum. TİGEM'den gelen talep üzerine ve sektördeki hayvan yatağı ihtiyacı dahilinde ciddi bir Ar-Ge çalışması yapılıp sektöre hayvan yatağıyla girmiş bir fabrika diyebiliriz.
İbrahim Bey, bize yaptığınız çalışmalardan bahsedebilir misiniz? Vermiş olduğunuz hizmetlerden.
Tabii az önce bahsettiğim gibi inek yatağı ürününün haricinde büyükbaş hayvan ahırlar için ihtiyaç olan her türlü alet ekipman üretimini yapmaktayız. Bunun tedariğini sağlamaktayız. Bunlar ne olacak diye soracak olursak işte büyükbaş hayvan ahırlarındaki durak demirleri, yemlik kilit demir sistemleri, gübre yönetimi sistemleri, onun haricinde zemin kaplamalar, suluk sistemleri ve benzeri büyükbaş hayvanların ihtiyacı olan her türlü alet ekipmanın üretimini gerçekleştirmekteyiz.
İbrahim Bey, inek yatağı dediniz az önce. Biraz detaylandırabilir misiniz? Burada maketi de var. Sizden dinleyelim.
Evet, inek yatağı ülkemize aslında çok geç kalmış bir ürün, çok geç kabul görmüş bir ürün. Fakat hayvan refahı ve verimlilik adına son derece önemli bir ürün. Tabii biz 2008'den beri bu oluşumun içerisindeyiz. Hani öncesinde evet vardı yurt dışı muadil, yani ithal ürün grubu dediğimiz ürün grupları vardı. Fakat şu anda biz yerli bir firma olarak 2008'de bunun öncülüğünü yaparak hala faaliyetini devam ettirmekteyiz. İnek yatağı hayvan refahı ve konfor üzerine çok önemli. Burada süt veriminde, et veriminde, onun haricinde hayvan sağlığı açısından bası yarası, diz yarası dediğimiz, mastit dediğimiz bazı sağlık problemlerini de ortadan kaldıran bir ürün. Tabii bunun haricinde fiziksel yaralanmalara da engel oluyor. Bu yaralanmaların haricinde işte hayvanın ayağının kayıp düşmesi, çatı ayırması dediğimiz gibi durumların da önüne geçmiş olan bir ürün.
İbrahim Bey, satışlarınızı nerelere gerçekleştiriyorsunuz?
2008 yılında bahsettiğim gibi az önce TİGEM'in talebi doğrultusunda ve piyasadaki, yani Türkiye şartlarındaki talep ve ihtiyaç doğrultusunda aslında bu çalışmanın Ar-Ge'si gerçekleştiriliyor. Bu gerçekleştirildikten sonra o dönemde ithal ürün grubunun çok yüksek maliyetlerde olması ve Türkiye'de çok sektörün bu konuya el atmaması, sebebiyle biz bunu yatırım haline 2008'de çevirip tamamen yurt içi piyasaya çalışıldı. Hemen peşinden ardından yurt dışındaki fiyat rekabetimiz ve kalitemiz de dikkate alındığında şu anda dünyanın her yerine biz bu ürün grubunu hem pazarlıyoruz, hem montajını gerçekleştiriyoruz, hem de satış sonrası hizmetini, desteğini vermekteyiz. Ülke olarak tabii bunu soracak olursak da zaten Türkiye Cumhuriyetleri tamamına, onun haricinde Rusya, Belarus, Kanada, Filistin ve benzeri ülkelerin çoğuna şu anda hala satışımız gerçekleştirilmektedir.
Hı hı. Peki efendim, İşbir Ziraat olarak ileriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Şu anda hedef ürünümüz zaten inek yatağı idi. Onu çok başarılı bir şekilde yönettiğimizi biliyoruz, inanıyoruz. Bunu daha da geliştirmek, daha farklı ürün modellerini piyasaya sunmak. Onun haricinde yine bazı yatırımlarımız var, Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Onları da tamamladıktan sonra ilk sıradaki yerimizi korumaya devam etmek istiyoruz.
Peki İbrahim Bey, sizi siz yapan en belirgin özellik nedir? Neden siz tercih edilmelisiniz sizce?
Aynı şekilde biz aynı konforu aslında hayvanlara da, yani ineklere de sunmuş olduk. Onu o şekilde düşünebiliriz. Onun haricinde ciddi bir kalite yapısına sahibiz. Hızlı, güvenilir bir çözüm sunuyoruz. Bu satış sonrası için de, satış öncesi için de aracısız bir teslim yöntemimiz var. Ve ürünlerimiz garanti kapsamında çok uzun ömürlü. İnek yatağı grubumuzda biz 5 yıl şu anda çok rahat garanti verebiliyoruz ve en az 10 yıl kullanım ömrü ile açığa çıkmaktadır. Ama bu soruyu şöyle cevaplandırmakta fayda var. Referanslarımız bunun aynasıdır diyebiliriz.
Evet, yıllardır sizinle çalışan kişiler.
Aynen, aynen.
İbrahim Bey, çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz program için.
Ve başarılarınızın devamı diliyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.